Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Card Shop Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kartlarımızı satmaya, dükkanımızı geliştirmeye başlamıştık hatırlarsanız. Bu bölüm son bölümümüz olacak dostlar. Mini bir seri, zaten oyun tam sürümü hazır değil henüz. Tam sürümünü çıkınca tekrar bir göz atarız sevgili dostlar. Hep beraber. Şimdi tamamdır. Bütün kutularımızı yerleştirdiğimize göre bir sıkıntımız yok. Ama ve lakin şu abimiz çok kötü kokuyor. Artık kötü kokmayacak. Abimi kötü kokutmayacağım. Çok güzel abicim. Çok sağ olun. Böyle 5.80. Çok sağ olun. 16 16.80 dedik. Abim sarı kartlara yüklenmiş de yüklenmiş. Teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Bunun fiyatlarında herhangi bir şey yok değil mi? Alamayalım sonra. Okey. Okey. Fiyatlarda çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz. O yüzden patlamıyoruz. Okey. Dostlar şimdi son 4 kişi kaldı. Bu son 4 kişi de gelirse yeni bir şey başlayacak galiba. Kapışma masası başlayacak diye düşünüyorum. Bakalım hep beraber deneyimleyeceğiz. Kardeşim ben onu bir alayım. Harbi mi lan? 20 dolar vermiş. Olmadı. Şimdi sağda solda bir şey yok. Ne ileri gidebiliyoruz ne geri dönebiliyoruz. Şuralarda böyle fazladan kart çıkartsam. Bedava. Bakalım şunları alayım. Hadi bakalım. Kötü bir fiyatlandırma değil diyor. Teşekkür ederiz o zaman birader.
Oğlum hoş geldin, üstüme üstüme yürümeseydin. Bu arada kiramız var. Kiramız ne kadar oldu bir bakayım. 310. 2 günlük ödemediğimiz bir kira var. Günlük 150 dolar harcıyoruz. Bir de oyunun şöyle bir saçmalığı var. Şu alanı, bakın şu köşedeki alanı 300 dolara açtım ya. Yemin ederim yazık ya. Sırf oyun ilerlesin diye yaptık. 14.40. Teşekkür ederiz. Şunu da alayım abicim. 7.20 buyurun. Gel bakayım babam. 6.40. Güzel. Burada personel alımı yapamıyoruz. Personel levelleri çok yüksekti abi. Bu oyunu bayağı bir uzun oynamanız lazım ki personel alımı vesaire bunları yapabilirsiniz. Gerçekten ilginç. Bunu seçtim. Bunu seçtim, bunu seçtim, bunu seçtim. Bunu seçtim, bunu seçtim, bunu seçtim. Ben bunu seçiyorum. Bu arada değil mi hepsini? Ödeyelim gitsin ya aman. Babacım hoş geldin. Kutulu olanlara bakıyor da kutu olanlar kalmadı bizde. Güzel. Evet. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Okuyorsunuz. Sizi bir iyileştireyim. <laughs> Doldur doldur doldur. Getir. Ablam teşekkürlerimi bir borç bilirim. Bu arada şu morluk nereden geliyor acaba? Kedilerim kamerayı düşürdü de dostlar. Ondan dolayı mı yoksa bir şeyin yansıması mı bilmiyorum. Şöyle bir morarıklık var abi.
Mor renge dönüyor şurası. Ameno. İmene. Aa abim hiç yakışıyor mu senin gibi genç delikanlıya kokmak? Lütfen. Ah be, kukuruş için mi? Al. Teşekkür ederiz. Kapışın gençler. 50 dolar 50 dolarınızı da alırım bu arada. Korkulacak bir fiyat değil, öderim dedi. Dersin tabii. Teşekkürler beyim. Ablam yeniliyor. Ablam yenilme. Bir de nasıl? Oğlum bunları keşke izleyebilsem ya. Anlasam da izlesem. Güzel olurmuş. 6. gündeyiz. 394 var. Şu raftan alacağım dostlar. O yüzden 400 dolar olmasını bekliyorum. Rafı artık alabilirim. Aa, sarı bitti. Aa. Sarı kart bitti. Pardon. Teşekkür ederiz. Sarı kartın son müdavimleri. O bitmemiş, orada köşede var. Ha, diğer tarafta bitti diye herhalde şey yaptı. Allah dostlar, şimdi bunu şöyle koyacağım ben. Hem buradan hem buradan yapışacaklar. Okey. Kendi kartlarımı koyabiliyor muyum? Nam. Değil mi? 5 dolar. Dur, kendi kartlarımı koyabiliyormuşum. Güzel. 2.85. Buna 4 diyorum. Almak isteyen varsa alsın birader. Buna da 4 diyeceğim.
Fiyatlar biraz uçuk. Kanka buna 5 deriz ya. Bu aynısı mı? Aynısıymış zaten. Okey. Buna 6 lira derim. Aman efendim, hoş geldiniz. Hemen karşılayalım size. 5.80. Arada 80'in muhabbeti çok var ya. 80'e gidiyoruz biz. 80, 80. Oy. Doldur doldur doldur. 57, 20. Teşekkür ederiz beyim. Kanka biraz pahalıya satacağım ama olsun. Sıkıntı yok. Bunlardan iyi kar yapmak istiyorum. O yüzden böyle abartıyorum. Belki bir tane enayi çıkar diye. 1.90. Bunu belki satarız. Bunu da 1.90 diyeceğim. 2.35. Tamamdır. Kartlarımızı koyduk. Bakalım satılacak mı? Satılacağını zannetmiyorum da. En azından bir denemiş olduk. Bayağı yüksek fiyattan koydum ben çünkü. Abarttım biraz. Bunlar güzel olmuş aslında. Kendi kartlarımı bu şekilde satabilme işlemi güzel olmuş. Bunların fiyatlarını düşüreyim ya. Bu 3 olsun. Bu 3'e en azından 3.50 olsun. Burası 3 olsun. 5 olsun. Bu arada sırf satılsın diye yapıyorum. 1.65 1.65 2.20 7. Sadece satılsın diye yapıyorum bu arada. Hani hep beraber bunları da görelim diye. Şu an karta bakıyor abim. Almadı büyük ihtimal. Baktı ama hiç almadı.
Teşekkür ederiz. 8. Yok canım, uygun fiyatta verdim şimdi kartlar da var ya. O kadar da değil. Arada bayağı malzeme tükettirdik. Market fiyatına çekiyorum hepsini. Son indirimler. Aldın aldın. Buyurun. Abim 2 tane kart aldı bak. Al lan, tek tek vereceğim. Orada gün atlayabilirsin diyor. Balım 3 3.80'ini verdik. Güzel. 2 tane kart satabildim. Başka müşteri gelmez herhalde bu saatten sonra. Evet sevgili dostlar, bu oyunumuz da böyleydi. Aslında oyun zevkli, güzel, kötü gitmiyor kesinlikle. Biraz daha geliştikçe biz bunu oynamaya devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Yeni oyunlarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Eğer devam etmemi isterseniz ekstra bir iki bölüm daha devam ederiz ama sizler isterseniz bunları yorumlarda belirtin sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.